Çocuklarımızın gelişme sürecinde veya çocukluk dönemlerinde ya da ergenlik dönemlerinde yaşadıkları, yaşama oldukları, yaşamakta oldukları ve yaşayabilecekleri muhtemel sorunlar oluyor. Tabii bu sorunları çözebilmek için önce bizim cismi tanımamız lazım, şahsı tanımamız lazım. E, mizaç, karakter, kişilik diye üst başlık attık ve bu konuda da sizin bilginize başvuruyoruz. Nedir bu terimler? Önce oradan başlamış olalım. Buyurun.
Günümüzde bu kavramları genellikle insanlar karıştırarak kullanıyorlar. Yani mizacı karakter, karakteri kişilik, kişiliği mizaç yerine kullanıyorlar. Fakat üçü de aslında ayrı dillerden geliyor. Mizaç Arapçadan geliyor, karakter İngilizceden geliyor, kişilik de Türkçe bir kelime. Ama hepsi farklı anlamlara geldiği halde biz kullanırken bunları genellikle aynı anlamlarda kullanıyoruz. Mizaç insanın doğuştan getirdiği, genetik olarak getirdiği, anne babasından çok yıllar, asırlar öncesi dedelerinden, nenelerinden getirdiği genetik kişilik özelliğimizdir. Karakter ise kişinin içinde yaşadığı toplumdan, sosyal çevreden, annesinden, babasından, aldığı eğitimden, sosyoekonomik seviyesinden, zekasının etkileriyle mizaca eklenen ve hepsinin birleşiminden de oluşan şeye kişilik demiş oluyoruz. Yani özetleyecek olursak kişilik doğuştan getirdiğimiz göz rengimiz gibi, ten rengimiz gibi, saç rengimiz gibi, boyumuz gibi, milliyetimiz gibi genetik olarak getirdiğimiz değiştirilmesi mümkün olmayan ve herkeste farklı olan yönümüz, kişiliğimizin farklı olan yönü.
Hı hı.
Karakter de toplumdan aldığımız, zamanla çok kalıplaşan ama değişebilen de yönümüz. Bu ikisinin birleşiminden oluşan ve bizim yaşam sürecimiz içerisinde de değişebilen yönümüzün bütüncül ismine de kişilik diyoruz. Aslında tarih boyunca yani kişilik, mizaç ve karakter konusunda bütün filozoflar, psikologlar farklı yorumlar yapmışlar. Aristo'dan günümüze kadar birçok kimse demiş ki insan sadece boş bir levhadır, tabula rasa, doğduğu zaman boştur. Biz onun üzerine çevrenin faktörüyle istediğimizi yazıp çizip silebiliriz. Bazıları da demiş ki hayır, insan doğuştan ne getirmişse odur, çevrenin ve başka faktörlerin buna herhangi bir etkisi olmaz. Ama artık günümüzde psikologlar da, bilim adamları da ittifak etmişlerdir ki insan boş bir levha olarak gelmiyor. Doğuştan getirdiği belli kalıplar var ve bizim çevreden eklediklerimizle bireyin kişiliği oluşmuş oluyor.
Hı hı.
Bir örnekle ifade edecek olursak ki mizacımızı bir çekirdeğe benzetecek olursak mesela diyelim ki elma çekirdeği.
Buyurun.
Mizacımız elma çekirdeği ise onun ha- havası, toprağı, suyu, güneşi, çapalanması, bakımı, görümü vesaire karakter. Bunun sonucunda ortaya çıkan çok güzel bir elma ya da kötü bakımdan dolayı kurtlu bir elma, işte çürük bir elma, sağlam bir elma, ekşi bir elma, tuzlu bir elma, tuzlu değil de işte tatlı bir elma da kişiliğimiz. Yani tohum değişmez. Yani bir elmayı armut yapamazsınız, bir elmayı muz yapamazsınız, avokado yapamazsınız. Ama çok güzel, işte tadı çok güzel bir elma yapabilirsiniz. Çok güzel muz yapabilirsiniz çevre faktörleriyle. Sonuçta ortaya çıkan ürüne kişilik diyoruz.
Evet. Peki mizaç, mizaçta, karakterde, kişilikte aralarında farklar var dediniz.
Terimsel olarak böyle.
Biraz daha açsak mesela. Ee, Az önce dediniz ki özellikle karakter çevrenin yaptığı etkilerle oluşmuş olan ve sonradan değiştirilebilecek olan e, bizim e, kişilik özelliklerimiz, mizacı özelliklerimiz diyebiliriz aslında.
Değiş.
E, Ama en baştan itibaren vurguladığınız o kişilikle alakalı olan kısım, değiştirilemez dediğimiz kısım. Buradan yola çıkarak, kişilik kısmından yola çıkarak, mesela kişilikle alakalı e, sorun olarak ortaya çıkan, toplumda sorun olarak ortaya çıkan o meseleler e, ya da kişilik özellikleri, e, bunlar e, daha sonradan değiştirilebilir mi, dönüştürülebilir mi? E, bunlar aynı zamanda e, şeye de bağlı, karaktere de bağlı, e, öyle söyleyebilirim. Bunlar değiştirilebilir mi? Ve de aynı zamanda insan mesela huysuz birisi ise en baştan e, geldiği itibariyle söylüyorum, e, kişilik özelliği olarak ne bileyim çok asabi birisi ise e, yani o insanı nasıl suçlayacağız böyle bir noktada?
Hiç kimsenin mizacı bir başkasından iyi ya da kötü olarak doğmaz. Yani insanların mizaçları ne gibi? Duygusallık, hareketlilik, samimiyet, cana yakınlık, içe kapanıklık, çekingenlik gibi bir değişik mizaçlarla insanlar doğarlar. Hiçbir mizacın bir diğer mizaca üstünlüğü ya da aşağı tarafı yoktur.
Hı hı.
Sadece sonradan bu mizaçların toplum tarafından onlara katılanlarla pozitif ya da negatif bir hale dönüşmesi vardır. Mesela yüksek hareketlilik veya aktiviteye sahip bir çocuk düşünün. Bu çocuk belli ki eğer iyi bir eğitim verilmezse ileride şiddete meyilli bir insan olabilir. Ama ailesinin çocuğa verdiği eğitimle işbirliği yapma, karşı tarafla empati kurma, düşünerek hareket etme gibi eğitim ve çevreden alacak özelliklerle son derece cesur, kahraman, diyaloğa açık, koruyucu, kollayıcı bir insana dönüşebilir.
Hı hı.
Veya şiddete meyilli, zulmeden bir insana da dönüşebilir. Yani doğuştan getirdiğimiz bütün özellikler, yani herkesin, yani ister içe kapanık olsun, ister sosyal bir insan olsun, ister duygusal olsun, ister yüksek tepkisel, hareketli bir insan olsun, Bu insanın getirdiği özellik temelde en güzel kıvam olduğu için, en güzel şekil olduğu için sonradan annesi, babası, çevresi, aldığı eğitim, arkadaş çevresi, seyrettiği diziler, filmler gibi dış faktörler bunun şeklini, şemalini bozabilir, çok yüksek seviyeye getirebilir. Yani aynı kişilik seviyesindeki bir insan çok değerli bir insana dönüşebilirken aynı mizaçtan gelen bir başka insan da çok zararlı bir insana dönüşebilir.